Jandarma alıp götürecek. Şimdi ağaçlara sarılıp bekliyoruz ve kesimi durduruyoruz burada.
Ah teyzem, ah ninem. Ah nenem ah. Ah nenem ah.
Sarılın ve bekleyin.
Ah nenem ah.
Suyunuzu yavaş yavaş için.
Şu hale bakın ya, insanları düşürdükleri şu hale bakın.
Durabildiğimiz kadar duracağız burada.
Kaç yaşındaki nenem buraya ağacını korumaya geldi.
Anayasanın yüz altmış dokuzuncu maddesi bize bu ormanı koruma görevi veriyor.
Şuraya bakın.
Anayasanın yüz altmış dokuzuncu maddesi herkese emrediyor. Limak İştaş'a da emrediyor. Orman Genel Müdürü'ne de emrediyor. Orman Bakanı'na da emrediyor. Valiye de emrediyor. Kaymakama da emrediyor. Diyor ki devlet ormanları hiçbir şekilde eksiltilemez. Burası bir devlet ormanıdır. Devlet ormanında orman zarar görürse yerine yeniden orman dikilir. Bunlar ormanı yok ediyorlar. Pazartesi günü Bayır'da yangın varken orman ekipleri yangını söndürmek yerine gelip burada bu ağaçları kestiler. Şimdi biz bir sivil itaatsizlik eylemi gerçekleştiriyoruz. Çünkü buna anayasa...
Kesimi durdurun. Kesimi durdurun. Bırak, bırak beni, bırak beni. Kesimi durdurun, bırak beni. Bırak beni, bırak beni. Beni bırak. Kesimi durdurun. Bırakın, bırakın, bırak beni. Bırak beni. Bırak, hayır, hayır, ayrılmayacağım, ayrılmayacağım, bırak.
Ablacığım, ablacığım.
Kayıt aldırmasın. Şuna kayıt.